Milli Hikaye. Piç. Yazan Ömer Seyfettin. Ah Mısır! Bazı Türkler oraya eğlenmeye, hava tebdiline giderler. Bilmem o hayata, o manzaraya nasıl tahammül ederler. Ciğerlerine milyonlarca verem mikrobu saldırmış meyus ve halsiz yatan bir hastanın başucunda hiç eğlenilir, hiçbir yaralının akmış ve daha kurumamış kan selleri üzerinde badeler içilir, keyifler çatılır, naralar atılır mı? Ben mümkün değil bir hafta oturamam. Geniş ve otomobil dolu caddeler, heykelli meydanlar, içine girilmez bir kuvvet ve bir para kalesi gibi yükselen büyük bankalar, büyük tiyatrolar, peri saraylarını andıran süslü ve billurlu gazinolar. Hep, hep bu yabancı müesseseler bende ağır bir kabus husule getirir. Gözle görülen her şeyin yabancı olduğunu, yabancılara ait bulunduğunu düşünmek sinirlerime dokunur. Sokakları dolduran sayılmaz şapkaların zalim ve kurnaz, gaddar ve namussuz gölgelerinde sararmış solmuş gibi boyunları eğri, zayıf, mahzun mahzun dolaşan sarıklı yerlilere, bu zavallı Arap kardeşlerime kalbimde derin bir sızı duymadan bakamam. Necip Araplık, yükselmek isteyen Türklüğün o kuvvetli ve mukaddes kanadı, orada kendi vatanında esirden başka bir şey değildir. Türklerin çekilmesiyle beraber hain ve zehirli bir çekirge bulutu gibi oraya üşüşen Avrupalılar, bu zavallı İslam memleketinin bütün hayat damarlarını ellerine geçirmişler, doymak bilmez kudurmuş bir açlıkla, azgın bir hırsla din kardeşlerimizin kanlarını emip dururlar. Bütün servet, bütün kuvvet, bütün saadet onlarındır. Ben Mısır'da çok sıkılır, kendimi adeta bir zindanda sanırım. Bu manevi zindandaki mahpus kardeşlerimin arasında serbest serbest gezmek hoşuma gitmez. Daima otele kapanırım. Hakiki bir zindan hayatı geçirir, yıllardan beri düşmanlarımın eline düşmüş olan bu kıymetli vatanın sönmez matemlerini tutar, elemler içinde kıvranmaktan acı bir haz duyarım. Bu sefer de gene böyle kendimi hapsetmiştim. Bingazi'deki muharebeye karışmak için beraber yola çıktığım arkadaş Kahire'de hastalanmıştı. Doktor 10 gün istirahat lazım geldiğini söyledi. Onu beklemeye mecburdum.
Hem Türk düşmanlarının, yani Avrupalıların hakim bulunduğu bir yerde zaten yakalanmak için aranan bir Türk'ü, bir kan kardeşimi yalnız bırakabilir miydim? Bu 10 gün bana 10 senelik bir kürek cezası gibi geldi. Yatakta duramazdım. Gündüz garsona gazeteleri aldırır, okur, bir koltuğa uzanarak saatlerce adı dünya yüzünden kaldırılmaya çalışılan Türklüğün talihini düşünür ve terlerdim. İşte Asya'daki Türk hükümetlerini bitiren Avrupalılar, onların din ve şan kardeşlerine, Araplara da saldırmaya başlamışlardı. Bütün Turan, bütün Hindistan esirdi. İngiltere Kralı yeniden Hindistan'daki eski Türk İmparatorluğu'nun tahtına oturmak için Mısır müstemlekesinden geçerken, şimdi cihan politikasında bir gölge halinde kalan Büyük Hakan'ın oğlunu ayağına getiriyordu. Türklerle beraber Araplar da eziliyor, Sudan, Fas, Cezayir, Tunus ve nihayet Trablus ve Bingazi'de alınıyordu. Kalbim bunları düşüne düşüne dimağımda ateşlenen kanımdan yanmaya başlardı. Geceleri uykusuz kalır ve bu ıstırapla balkona çıkar, aşağıda idraksiz bir nehir gürültüsüyle akıp giden ahaliye dalardım. Çokluğu hep şapkalılar, ecnebiler teşkil ederdi. Ara sıra sanki parlak ve medeni esirliklerinin dehşetini duymuş gibi neşesiz ve dalgın geçen tek tük sarıklı ve entarili yerlilere bakarak şarkın hakkını istemeyen, hakkı için vurmayan, hakkı için kırmayan, hakkı için yakmayan, hakkı için öldürmeyen, hakkı için haksızlık yapmayan, azimsiz ve budala ruhuna lanetler eder, yalnız şarkta yaşayan bu miskin ve alçak tevekkülün granitten ağırlığını kendi omuzlarımda, kendi tembel başımda hisseder gibi olurdum. Ve birden dudaklarımda Türk şairinin "Her zulmü, kahrı boğmaya bir parça kan yeter. Ey şark uyan yeter, yeter ey şark uyan yeter" enini uçardı. Evet, bu tevekkül zindanında yaşamak beni hasta ediyordu. Günler geçtikçe daha ziyade asabileşiyor, sararıyor, başıma sanki görünmez oklar saplanıyordu. Gene bir akşam başım böyle fena halde tutmuştu. Boğulacak gibi oluyordum. Gece yarısı yaklaşıyordu. Biraz hava alayım dedim. Paltomu giyerek sokağa çıktım. Nereye gideceğimi bilmiyordum. Elektrik ziyalarıyla gündüzden daha aydınlık olan sokaklardan geçiyordum. Kadınlar, erkekler, çocuklar, yerliler, yabancılar birbirlerine karışmış, gülerek, oynaşarak ağır ve yavaş akıp gidiyorlardı. Ve üzerlerinde iğrenç ve keskin bir fuhuş ve bir sefaat kokusu dalgalanıyordu. Ben düz ve parlak yaya kaldırımında yürüyor ve her tarafı görmemek için sağımdaki pastacıları, tuhafiyeci dükkanlarını, içindekilerini seyrediyordum. Öteden temiz ve sade bir lokanta gördüm. Hemen boş denecek kadar tenhaydı. Caddenin kalabalığı beni çok sıkmıştı. Ansızın bir Türkiye lokantasına benzeyen bu tenha yere girmek arzusunu duydum.
Açık kapısından girdim. Bir çorba olsun içerim diyordum. Oturur oturmaz garson geldi. İngilizce ve Fransızca yazılmış listeyi vererek ne istediğimi sordu. Okumadan çorba dedim. Ve getirince içmeye başladım. İçerken etrafıma bakıyordum. Bütün duvarlar aynaydı. Aynaların üzerinde İngiltere Kralı'nın ve Kraliçesinin, Prens de Galles'in büyük mikyasta yapılmış resimleri göze çarpıyordu. Yanlarında başka küçük resimler de vardı. Galiba Mısır'ın ehramları, Sphinx'in yağlı boya manzaralarıydı. Bunlara dalmıştım. Bu esnada kapıdan bir adam girdi. Başında büyük ve hasır bir şapka vardı. Gayet şık ve uzun boyluydu. Garsonun yardımıyla şapkasını ve paltosunu çıkardı. Ta yanımdaki masaya oturdu. Karşısındaki aynada hayalini görüyordum. Dikkatle bakmaya başladım. Çünkü ben bu çehreyi tanıyordum. Fakat nereden? O da aynadan bana bakıyordu. İstanbul'da ve Selanik'te kendileriyle münasebette bulunduğum ecnebileri ve Rumları aklımdan geçiriyordum. Bir türlü bunu hatırlayamıyordum. Çorbadan sonra iki tabak yemek daha yedim. O da hep bana bakıyordu. Mutlaka o da beni tanımak istiyordu. Artık rahatsız oluyor, hallolunamayan muammaların karşısında bizi üzen o tatsız sıkıntıya benzer bir şey duyuyordum. Ve onun da benim gibi sıkıldığını görüyor, rahatsızlığının farkına varıyordum. Nihayet yemeğini bitirdi. Bir sigara yaktı. Kalktı. Paltosunu ve şapkasını giydikten sonra garsona para ve bahşiş verdi. Dışarı çıkıyordu. Birden benim masamın önünde durdu, tavrında adeta bir tiyatro vaziyeti vardı. Adımı söyledi. "Siz değil misiniz?" Evet, benim diye kekeledim. Kesik bıyıklarının altından parlak dişlerini göstererek gülüyordu. "Beni tanımadınız mı?" "Affedersiniz fakat hatırlayamıyorum. Ben Ahmet Nihat'ım." Şapkanın altında yabancı ve şarklı duran gözlerini hemen tanıdım. Bu benim mektep arkadaşımdı. Fakat hali birdenbire bende fena bir tesir hasıl etti. Kalkıp elini tutamadım. Zoraki gülümsedim. Mısır gibi hiç olmazsa isimce Müslüman sayılan bir memlekette bir Türk'ün şapka giymesinde ne vardı? Hatta burada bazı ecnebiler bile fes giymiyorlar mıydı? Bozulduğumu anladı ve aradaki soğuk ve sıkıcı sükutu yırttı. "Burada ne arıyorsunuz? Gezmeye mi geldiniz?" Kısaca hayır, geçiyordum dedim. Tekrar sordu. "Nereye?" "Bingazi'ye." "Oo, kahramanlık ha, tebrik ederim. Fakat boşuna çalışıyorsunuz, artık orası yandı." Birden böyle söylemesi canımı daha ziyade sıktı. İstemeyerek biraz kaba cevap verdim. "Şapka giyen Türkler öyle sanırlar."
Daha ziyade gülümsedi. Ta gözlerimin içine bakıyordu. Biraz yavaşça, "Fakat azizim ben Türk değilim" dedi. Ben şaşaladım. "Türk değilseniz Osmanlısınız ya." "Hayır, Osmanlı da değilim." "Hiç olmazsa Müslümansınız ya." "Hayır azizim, Müslüman da değilim." Bütün bütün şaşaladım. Onun da gülümsemesi garipleşmişti. O halde nesiniz diye sordum. Ve yüzüne baktım. Soğukkanla cevap verdi. Katoliyim ve Fransızım. Böyle söylemesi sinirlerime dokundu. Biraz acı ve ekşi alay etmek istedim. Gülmüyor, yalnız dişlerimi gösteriyordum. Tanıdığım Ahmet Nihat Katolik olabilir. Akidesini esvap gibi değiştirebilen, vicdanını adi bir eşya gibi satan insanlar bu dünyada az değildir. Lakin İstanbul'da doğan, anası Türk, babası Türk olan, Türkçe konuşan bir aileden çıkan, damarlarında Türk kanı akan bir Ahmet milliyetini değiştiremez. Fransız olamaz, yalnız kendini aldatır. Hayır, kendimi aldatmıyorum, halis bir Fransızım. Mümkün mü? Bu fenne, bu tabiata muhalif bir şey. Bilseniz doğru söylediğimi anlayacaksınız ama burada olmaz. Biraz uzundur. Hadi kalkınız, bir yerde oturalım. Tamamıyla bir Fransız olduğumu anlayınız da şapka giydiğime kızmayınız, olur mu? Sanki alay ediyordu. Söyleyeceği saçmaları zaten biliyordum. Dinlerin, ananelerin, adetlerin, ırk nazariyesinin hep efsane olduğunu, milliyetlerin itminan, terbiye ve menfaate göre değiştiğini, hangi milletin terbiyesi görülürse o milletin ruhuna malik olunacağını ve nihayet medenilik isteyen bir adamın mutlaka Avrupalılaşması lazım geleceğini iddia edecekti. Fakat bu boş ve çirkin iddiayı bir kere de onun ağzından işitmek istedim. Garsona parasını verdim ve hemen kalktım. O yanımda gidiyordu. Bu milliyetinden çıkmış herif, denizden çıkmış veya patlamış ölü bir köpek balığına benziyordu. Adeta bir taaffün duyuyor, iğreniyor, iğreniyordum. Çok yürümedik, geniş bir gazinoya girdik. Göz kamaşacak kadar aydınlıktı. Kenarda bir masaya oturduk. Yanımızda büyük bir saksı vardı. İçinde tanımadığım bir nebat büyük yapraklarını tavana kadar çıkarıyor, iri ve tuhaf gölgelerini üzerimize düşürüyordu. Dirseklerimi mermere dayadım. Hadi bakalım seni dinliyorum der gibi bu Türk kaçığının, bu hissiz sartın yüzüne baktım. Hiç heyecan falan göstermiyor, eski dininden, eski kavmiyetinden, eski memleketinden bir arkadaşla bulunmak onu hiç müteessir etmiyordu.
Hikayem tıpkı hayali ve hissi bir roman kadar gariptir diye başladı. İhtimal inanmayacaksınız. Fakat ben sizi sıkmamak için uzatmayarak anlatacağım. Dikkatle dinleyiniz. Vaka mektepte sizinle çok sıkı görüşmezdik. Ruhlarımız, meyillerimiz ayrıydı. Aramızda biraz, biraz değil, çok uzaklık vardı. Fakat gene beni tanırsınız. Hatırlayınız. Siz Türkler bana Frank Nihat derdiniz ve hakkınız da vardı. Ben son moda esvap giyer, tırnaklarımı uzatır, dinsizliğimi meydana vurur, Türklüğe dair ne varsa tahkir eder, Türkçe konuşmayacak kadar nefretimde taassup gösterirdim. Hep Fransızca konuşur, tatil zamanlarımı Beyoğlu'nda geçirirdim. Türk ve Türklüğe benzer her şeyden tiksinir, iğrenirdim. Mektepten ziyade evde azap çekerdim. Babam iri vücudu, geniş omuzları, kuvvetli kolları, ablak çehresi, kalın dudaklarıyla tıpkı budala bir Türk pehlivanını andırırdı. Bütün hareketleri adi, kaba ve bayağıydı. Gayet narin ve nazik bir Çerkes olan annem ondan dehşetle nefret ederdi. Ben bunu anlardım. Akrabalarımın da hiçbirisini sevmezdim. İstanbul bana zindan gibi gelirdi. Levanten arkadaşlarım olmasaydı belki deli olurdum. Geceleri Avrupa ve Garp şehirleri rüyama girer, daima odama kapanır, bağırarak milli parçalar, operalar söyler, kalkar bazı da yapyalnız oynardım. Nihayet hukuk tahsili için Paris'e gittim. Orada kimse bana Türk diyemezdi. Tamamıyla Fransızlaşmıştım. Tatil zamanında İstanbul'a dönmedim. Nafile yere annem babam beni çağırıyordu. Ben mektebi bahane ediyordum. İstanbul'dayken rüyalarımı süsleyen garp hayatı o kadar, o kadar hoşuma gidiyordu ki, memleketimi ve Türk olduğumu hatırlayınca mahzunlaşır ve titrerdim. Bir iştiyakım, bir hicranım vardı. Bu hicran dudaklarıma ezeli bir nakarat yapıştırmıştı. Bu nakaratı kalabalıkta içimden, yalnızken yüksek sesle tekrar eder dururdum. Ah, niçin bir Fransız doğmadım? Ve Türk olduğumu düşünmek, kendimi öldürmek arzuları verirdi. Tahsilimin ikinci senesini bitirdim. Gene tatil zamanında İstanbul'a dönmedim. İstanbul'a gitsem nefret ve hiddetimden öleceğim sanıyordum. Bir gece tabiyet ve dinimi değiştirmek aklıma geldi. Mahkemeye lüzum görmedim, hemen karar verdim. Bir sene sonra avukat olacaktım. Paris'te ufak bir mevki bulur, rahatça yaşayabilirdim. Artık hep kararımı vermiştim. Dalga geçiyor, İstanbul'a, Türk muhitine hiç dönmeyeceğim için tarif olunmaz bir sevinç duyuyordum. Bu esnada İstanbul'dan bir telgraf aldım. Annenize ameliyat yapıldı, ölümü muhakkaktır, yetişiniz. Size bir vasiyeti var. Aldırmadım. 24 saat geçmedi, ikinci bir telgraf aldım. Anneniz ruhunu teslim ediyor, size bir vasiyeti var. Gelmezseniz mirasından mahrum kalacaksınız.
Gene aldırmayacaktım fakat miras meselesi midemi bulandırdı. En nazik damarımı bulmuşlardı. Küçükten beri son derece menfaatimi bilir, menfaatimi her şeye tercih ederdim. Çaresiz kalktım, bavulumu bile almayarak şimendifere atladım. Gene o iğrenç ciğer gibi fesi giyecek, gene budala bir Türk'e, kırmızı başlı duygusuz bir şampanya şişesine benzeyecektim. Gardan arabaya atladım. Etrafımı görmemek için pencerenin perdelerini indirmiştim. Doğru eve geldim. Ayak üzerinde bana anlattılar. Annemin memesinde seretan çıkmış. 2 defa ameliyat yapmışlar. Doktorlar her gün yarına çıkmaz diyorlarmış. Beklemedim, hemen yanına girdim. Zavallı annem sanki ölmüştü. Yalnız gözleri yaşıyordu. Beni görünce güldü, yanına çağırdı. Ellerimi tutmak istedi. Fakat kolunu kaldıramıyordu. Herkes dışarı çıksın, herkes diye inledi. Yatağının başucunda bir inek gibi böğürerek ağlayan gecelik entarili babam, ihtiyar halam, halamın şişman ve dul kızı, hizmetçiler hepsi kapıdan dışarı çıktılar. İkimiz kaldık. Annem zayıf bir sesle kapıyı sürmele dedi. Bu ihtiyatı garip buluyordum. Gittim sürgüyü sürdüm, tekrar yatağın yanına geldim. Söyleyeceğim şey biraz uzun Nihat dedi. Altına bir sandalye al. Cevap vermeden itaat ettim. Yüzüne bakıyordum. Sarı ölüm rengi yavaş yavaş soğuk ve korkunç bir menekşe rengine dönüyordu. Ağlamaya başladı. Gözlerinden iri yaşlar dökülüyor, saçlarının etrafına asılıp kalıyordu. Niçin ağlıyorsun anneciğim, İnşallah iyi olacaksın diye elimle başını okşadım. Gözyaşları içinde gülerek, teselli istemem Nihat dedi. Ölüyorum. Bir saat sonra öleceğim. Bırak ağlayayım. Sevincimden ağlıyorum. Gelmeseydin, yetişmeseydin mukaddes bir sır da benimle beraber mezara gidecekti. Senin haberin olmayacaktı. Bir şey anlamıyor, dalgın dalgın yüzüne bakıyordum. O zorla kaldırdığı elleriyle gözlerini kapayarak devam etti. Sakın hiddetlenme, kızma. Düşün ki işittiklerin bir ölünün ağzından çıkıyor. Ölüler sırlarını saklamazlar. Ölmezden evvel bütün hayatımızca gizlediğimiz şeyleri söylemek insanların en mukaddes vazifeleridir. Ben gene bir şey anlamıyordum. Anneciğim dedim, niçin hiddetleneceğim? Ne söylersen seve seve dinleyeceğim. Vasiyetini noktası noktasına yapacağım. İşte vaat ediyorum. Hayır, biliyorum, darılacaksın diye cevap verdi. Sağ olsam, ölüm döşeğinde yatmasam, ihtimal beni ayaklarının altına alacaksın, ezeceksin. Ama şimdi eminim hiçbir şey, hiçbir şey, elini bile kaldıramayacaksın. İşte söyleyeyim, baban senin asıl baban değildir.
Gözlerimi açtım ve şaşırdım. Zayıf kolunu tutarak, "Benim babam değil mi? Öyleyse babam kim?" diye haykırdım. Aptallaşmıştım. O bir elini dudaklarına götürerek rica eder gibi bana baktı. "Yavaş Nihat'cığım, dışarıdan işitecekler. Halbuki ben yalnız sana söylemek isterim. Ben pek gençken kocaya vardım. Ölürken bile başımdan ayrılmayan, beni son nefesimde rahat bırakmayan herif bana o vakitler akla gelmez cefalar çektirmişti. Çocuğu olmuyordu. Her akşam niçin gebe kalmıyorsun diye beni azarlar, tahkir eder, hırpalardı. 3 sene bu hayata dayanamadım, hasta oldum, yatağa düştüm. Birçok doktorlar geldi, beni iyi edemiyorlardı. Nihayet Dubois baktı, bu bir Fransızdı, 40 yaşında kadar vardı, saçlarına kır düşmüştü. Gayet tatlı ve yanlış bir Türkçe konuşuyor, beni gülmekten katıltıyordu. Uzatmayalım, ben bu Dubois'ı sevdim. Yataktan kalktıktan sonra bile her hafta beni görmeye geliyor, doktor olduğu için kimse bir şeyden şüphelenmiyordu. Beyoğlu'ndaki evine de gitmeye başladım. Aşkımız bir seneden ziyade sürdü. Ben sana gebe kalmıştım. Evet, ondan sana gebe kalmıştım. Fakat bu talih, bu saadet devam etmedi. Monsieur Dubois memleketine gidiyordu. Orada babası ölmüş, bütün ailesi, evi ve küçük çiftliği kendisine kalmıştı. Gayet tenhalığı sever bir adamdı. İstanbul'daki mevkiini bıraktı. Anasının yanına doğduğu köye çekilmek istiyordu. Beraber kaçmak için beni o kadar zorladı ki tarif edemem. Ah, keşke kaçsaydım. Nihayet beni kandıramayacağını anlayınca meyus oldu. Veda için son defa evine gittiğim gün tam 5 saat odasında kapandık ve yatağının içinde ağladık, ağladık. Ben gençtim ama o yaşlı başlıydı. Ayrılacağımıza yakın eliyle okşayarak, "Ah sevgilim, bu benim çocuğum fakat yazık ki göremeyeceğim" dedi. Hayat mutlaka teessür ve gözyaşı için yapılmıştır. Bari vaat et, büyüdüğü vakit hiç olmazsa görmek için bana gönderecek misin? Ağlayarak ve yemin ederek vaat ettim. Bana köyünün ve çiftliğinin adresini verdi. Ölünceye kadar oradan ayrılmayacağını söylüyordu. Eminim ki hala oradadır. Zira çok hisli ve şair tabiatlıydı. Bir de yadigar olmak üzere fotoğraf bıraktı. Yine gözlerini kapadı ve ağlamaya başladı. Hikayesi ve mazinin tekrarı zavallıyı çok yormuştu. Hıçkırıklar içinde devam etti. O vakitten beri 25 sene geçti. Ben her zaman gizli gizli bu fotoğrafa bakarım. Sen büyüdün. Tamamıyla ona benzedin. İşte ben ölüyorum. Yastığımın altındaki anahtarları al, şu konsolu aç. Orada mavi bir zarfın içinde fotoğrafı bulacaksın. Arkasında babanın, sevgili Düba'nın adresi yazılıdır. Git, onu bul.
Eğer sağsa söyle ki son nefesinde onu hatırlayarak, onun adını söyleyerek, onunla geçirdiğimiz güzel ve tatlı saatleri düşünerek öldüm. Ağlıyor ve tıkanıyordu. Elimi yastığın altına soktum, mor bir kurdeleye bağlı 4 anahtar vardı. En büyüğüyle yatağın başucundaki konsolu açtım, mavi zarfı aldım. Ellerim titriyordu. Fotoğrafa baktım, birden oh dedim. Bu resim tamamıyla bana benziyordu. Sanki tamamıyla benim fotoğrafımdı. Yalnız saçların kırlığı başkaydı. Adresi okudum, Paris'in civarında bir köy. Hatta geçen sene oraya gezmeye gitmiştim. Tekrar zarfı kapadım, anneme döndüm. Hıçkırması falan kesilmişti. Eline dokundum, düştü, bayılmıştı. Akşama kadar ayılmadı. Gece de kendine gelmedi. Sabahleyin uyuduğum kanepede gözlerimi açınca bütün evi bir feryat kaplamış gördüm. Annem ölmüştü. Cenazeden evvel ben evden çıktım. Babama yüreğimin dayanamayacağından bahsetmiş ve kandırmıştım. İlk trene atladım ve Paris'e indim. Miras işini babama, pardon annemin Türk kocasına bırakıyordum. Vakit geçirmeden Monsieur Dubois'u buldum. Anneme bıraktığı adreste oturuyordu. Küçük ve temiz bir köy evi. İlk görüşmemiz biraz tiyatromsu oldu. O gençlik fotoğrafını görünce her şeyi hatırladı. Annemin son dakikalarını anlattım. Ne sadakat, ne sadakat diyor ve titriyordu. Bu bunamış ak saçlı ve ak sakallı bir ihtiyardı. Beni iyi buldu ve sevdi. Meğerse o da hiç evlenmemiş. Bana ismini vermeyi teklif etti. Memnuniyetle kabul ettim. Hasılı uzatmayayım, dinimi de değiştirdim. İsmim bugün Pierre Dubois. Babamın Paris'te çok ahbapları vardı. Hukuktan diplomamı alınca bir ticaret bankasında bana mühim bir memuriyet buldu. Şimdi Mısır'a memuru olduğum bankanın bir işi için geldim. Ey azizim, şimdi halis bir Fransız olduğumu anladın mı? Gülüyor ve muzaffer bir tavırla yüzüme bakıyordu. Mermere dayalı dirseklerim uyuşmuş acıyordu. Geri çekildim. Anladım. Lakin zaten Türk değilmişsiniz ki, piçmişsiniz diyerek ayağa kalktım. O galiba benden takdir ve hayret bekliyordu. Sordu. No, gidiyor musunuz? Bari bir şey içseydiniz konuşurduk. Artık asabiliğim Türk kafamı tutmuş, Türk hareminin erişilmez namusu hakkında beslediğim iman, bu masum ve mukaddes hayal artık kırılmış, artık perişan olmuştu. Monsieur Pierre Dubois'la konuşacak bir şeyim yok dedim. Selam vermeden ayrıldım. Sokağa kendimi darattım.
Otelde yatağımda hep o gece sabaha kadar hemen hiç uyumadım. Hep Ahmet Nihat'ın mektepteki tatsız, biçimsiz hallerini ve soğuk reveranslarını, garip vaziyetlerini düşünüyor ve sonra İstanbul'da Türklüğünü inkar eden, Türklükten nefret eden, Türklüğü hakir görüp bütün varlıklarıyla Avrupalılaşmaya çalışan uzun tırnaklı, son moda esvaplı, tek gözlüklü züppeleri hatırlıyor, İçimden acaba bunların da hepsi piç mi? Hepsinin anneleri Beyoğlu'nda mı gebe kaldı diyor, korkunç kabuslar arasında yırtılmış al ve harap hilaller içinde yükselen tunç ve ateş renginde büyük, siyah ve kanlı haçlar görüyordum.